Sorumuz çok basit. <laughs> Mutlu musunuz?
Hayır.
Mutsuzum şu sıralar.
Yani çok da mutlu değilim.
Çok bunaldım, öyle söyleyeyim. Sıkıldım.
Üzüle üzüle de bir hal olduk diyebilirim.
Gayet depresif, karamsar, zaten tedavi de görüyorum.
Birilerinin buna dur demesi gerekiyor.
Genç Mecra'dan herkese merhaba. Son aylarda yapılan araştırmalar gençlerin mutsuz olduğunu işaret ediyor. Biz de sokağa indik, gençlere sorduk. Hakikaten de öyle. Gençler neden mutsuz? Şimdi anlatacaklar.
Ya açıkçası kadınlara verilen değer, hayvanlara verilen değer, bunlar beni çok rahatsız ediyor. İşte yoksulluk başında geliyor. Geçim sıkıntısı. Onlar. O yüzden mutsuzuz.
Yeni mezun olduk mesela biz. İnsan gelecek kaygısı başlıyor insan üzerinde. Düşünüyor ne olacak diye. Onun için ister istemez bir de korona var.
Yani çok da mutlu değilim. Okula gitmek istiyorum. Evde çok sıkılıyorum.
Ne kötü hissetmene sebep oluyor? Korona mı?
Yani evet, korona. Aslında şanslı birisi olduğumu düşünüyorum genele baktığımız zaman. O yüzden o kadar mutsuz olduğumu söyleyemem hani. Biraz çelişkili oldu bu ama. Genel olarak hani ülkenin geneline baktığımızda şanslı bir insan olduğumu düşündüğüm için o kadar da mutsuz değilim.
Pandeminin başında işsiz kaldım. Eve kapanmak zorunda kaldım. Biraz geçim problemi yaşadım. Bir de evde kapanmanın getirdiği hani psikolojik zorlukları atlattım. Ama sonra pandemide evde otur otur canım sıkıldı. Bir şeyler yarattım. Bugün o sayede dükkan açtım. İlk yarıda çok mutsuzdum. İkinci yarıda çok mutluyum. <laughs> Yani pandemi bitse daha da mutlu olurum.
Çok bunaldım. Pandemiden bunaldım.
Ne yapamamaktan bunaldınız?
En çok hareket edememekten bunaldım sanırım. Yani hava güzel olduğu zaman dışarı çıkamamaktan, dışarı çıkmak için bir sebep bulamamaktan bunaldım. Okulum, işim hepsi evden devam ediyor pandemi sebebiyle. Arkadaşlarımı özledim, eski hayatımı özledim, sosyalliği özledim.
Mutsuzum şu sıralar. Bir yıldır, son bir yıldır ekonomik olarak çok mutsuzum. Çünkü hani kuryelik yapmama rağmen evin eksikleri bitmiyor. Bir şey alıyorum, markete gidiyorum, 3 parça bir şey alıyorum, 100 lira oluyor. Sürekli ekonomik olarak tek derdim ekonomi yani, başka bir şey değil.
18-29 yaş grubu arasında yapılan bir araştırmaya göre gençlerin %76'sı daha iyi bir gelecek için yurt dışında yaşamak istiyor. Her iki gençten biri mutlu olmadığını ifade ediyor. %64 ise başka ülke vatandaşlığı için Türkiye'yi terk etmeye hazır.
Gençlere soruldu. Size eğitim veya iş amaçlı bir başka ülkede geçici süreli yaşama fırsatı tanınsa yurt dışına gitmek ister misiniz'e %76,2 evet, kesinlikle dedi. Size geçici süreli eğitim, iş ve benzeri değil, kalıcı olarak bir başka ülke vatandaşlığı verilse Türkiye'yi terk edip o ülkeye yerleşmeyi düşünür müsünüz sorusuna %64 evet, terk eder giderim yanıtını verdi.
Şöyle zaten ben Avrupa vatandaşlığım var aynı zamanda. Pandemi öncesi gidecektim açıkçası. Şimdi de zaten yaz gibi gitmeyi planlıyorum ama hani benim gibi böyle hani daha kolay olmayan arkadaşlarım bile kesinlikle hepsi bir şekilde Avrupa'ya, yurt dışına gitmeyi çalışıyor.
Daha önce bir deneyimin var mı? Gittin mi?
Tabii ki. Hı hı.
Hangi ülke vatandaşısın?
İtalya.
Neden Türkiye'yi tercih etmiyorsun?
Çünkü burada hiçbir şekilde haklı bir rekabet yok iş açısından, öyle diyeyim. Şöyle, ben hani İngiliz Dili Edebiyatı mezunuyum Hacettepe Üniversitesi'nden. Dereceyle mezun oldum. 2-3 dil biliyorum. İşte yazarlık, editörlük her türlü deneyimim var. Bana şu anda hani bu şeylerimde öğretmenlikte bile dahil ya da çevirmenlikte bile dahil asgari ücret şey yapıyorlar, teklif ediyorlar. Yani kimsenin Türkiye'de bir geleceği olduğunu açıkçası düşünmüyorum. Yani birazcık karamsar olabilirim ama hani şöyle diyeyim, Avrupa vatandaşıyım evet ama ben Türkiye'yi de çok seviyorum ve üzülüyorum.
Adım Ekin Derdi Yok, Hataylıyım. Boğaziçi Psikoloji'ye Türkiye 20.si olarak girdim. Sinir bilim alanında uzmanlaşarak Alzheimer ve otizm tedavisi üzerine çalışmak istiyorum. 2 Ocak'tan bu yana yaşananlar beni Türkiye'de akademik kadroların liyakate göre değil, sadakate göre doldurulduğu gerçeğiyle yüzleştirdi. Artık ülkemde dinlenmediğimi ve istenmediğimi düşünüyorum. Ülkem için çok üzgünüm.
İsmim Bengisu Kaynar, Kayseriliyim. Boğaziçi İktisat'a Türkiye üçüncüsü olarak girdim. Türkiye'de kadın istihdamını arttırmaya yönelik çalışmalar yapmak hayalimdi. Demokrasiyi ve kurumumu savunduğum için sürekli terörist ilan edilmekten çok yoruldum. Ülkemde artık istenmediğimi ve dinlenmediğimi düşünüyorum. Ülkem adına çok üzgünüm.
Ben Meltem Arslan, Aydınlıyım. Boğaziçi Bilgisayar Mühendisliği'ne ilk bine girerek kazandım. Bir kadın mühendis olarak kendimi yetiştirmek istememdeki en temel motivasyonum doğduğum topraklara yazılım ve teknoloji alanlarında fayda sağlayabilmek. Fakat son yaşanan olaylarda öğrencilerin ve akademinin arkasında durulmaması beni hayal kırıklığına uğrattı. Artık ülkemde dinlenmediğimi ve istenmediğimi düşünmeye başladım. Ülkem adına çok üzgünüm.
Boğaziçi Üniversitesi öğrencilerinin başlatmış olduğu direnişten gençler haberdar. Ülkem adına üzgünüm videosunu izlediklerini ifade eden gençler, onlar da üzgün olduklarını ifade ettiler ve neden üzgün olduklarını bir de gençlerin ağzından dinleyelim.
Boğaziçi'liler bir video çekmişti. İşte Hataylıyım, şu sıralamaya girdim, şöyleyim falan. Hani ben ortalama bir üniversitede, yani Boğaziçi değil, Gazi Üniversitesi'ndeyim. Hani çok böyle başarılı da bir öğrenci değilim. Hani çok büyük Maaşlar alayım derdinde değilim. Sadece mezun olayım, işime gücüme bakayım, çalışayım istiyorum. İşsizim işte, kuryelik yapıyorum. Güzel sanatlar mezunuyum ama kuryelik yapıyorum. Şeylere de, Boğaziçi'lilere de zaten sonsuz destek veriyorum. Geçen Ankara'da da eylem olmuştu. O gün izinliydim Allah'tan. Bir gittim baktım. Hani hiçbir şey yapmıyor çocuklar. Bir seslerini çıkarıyorlar, hemen alıp götürüyorlar yani. Üzülüyorum, ben de üzülüyorum.
Yani hani ben Avrupa'ya yerleşeceğim, evet gideceğim, bir şey yapacağım ama bu çok da mutlu olduğum anlamına gelmiyor. Ben niye hani burada tanıdığım ortamı, okulumu, şeyimi, arkadaşlarımı bırakıp neden Avrupa'da hiç tanımadığım bir yere gideyim? Ben de çok üzülüyorum. Mesela Hacettepe Üniversitesi'nde İngiliz Edebiyatı bölümü dünya sıralamasında olan bir bölüm. Ve bizim hocalarımız benim dönemimde bile, ben 2018 mezunuyum. Hani ders vermek istiyorlar ama mesela sınıf bulamıyorlar.
Ben de iyi bir dereceyle iyi bir okula girdim. Onların yerine kendimi koyuyorum ve haksız olduklarını düşünmüyorum. Tabii ki haklılar ve ellerinden geleni de yapıyorlar. Bu konuda da çok haklılar. Ve devam etmelerini de çok istiyorum. Çünkü sonuçta bir yere kadar bu şekilde devam edecek. Birilerinin buna dur demesi gerekiyor. O birileri de biz olacağız.
Ben de yıllardır üniversite öğrencisiyim. Ankara'da büyüdüm, sokakta büyüdüm. Yani durumun takipçisiyiz. Yıllardır aynı şeyi üst üste üst üste yaşamaktan biraz bıktık. Hani birazcık duyarsızlaşmaya da başladık.
İstediğimiz kararları alamıyoruz. İstediğimiz gibi hareket edemiyoruz çoğu zaman. Bir sürü engel çıkıyor.
Ayrıcalıklar var.
Aynen öyle.
Evet, ayrıcalıklar var yani. Belli kişiler belli bir yerlere belli bir şeylerle geliyor ama geri kalan kısım ne yapacağını bilemiyor o konuda. Hani ne yapsak diyoruz, nasıl yapsak, onlar nasıl yapıyor, nasıl yapabiliyorlar? Hani ne yapmamız gerekiyor, onlar gibi olabiliriz. Hani kime danışacağız hiç bilemiyoruz ama onlar tabii danışmadan da bir yerlere gelebiliyorlar.
Ben de ODTÜ'lüyüm. Yani Boğaziçi'nin yaşadığı şey bizzat biz de yaşadık son birkaç sene içinde. Bizim de bir kayyum rektörümüz var. Benzer polis şiddetiyle biz de karşı karşıya olduk. Biz de yerlerde sürüklendik. Biz de darp edildik. Biz de gözaltına alındık. Yani aynı acıları biz de çektik. Boğaziçi'lilerin halini anlıyoruz. Biz de terörist ilan edilmekten çok bıktık. Biz de bu ülkenin evladıyız. Protesto ediyoruz. Bu kadar. Protesto edebilmeliyiz. Yani şikayet edebilmeliyiz. Kendi rektörümüzü seçebilmeliyiz. Yani bunları protesto ettiğim zaman neden terörist ilan edildiğimizi anlamıyorum.